Bir hayalle başlar bazen her şey. Tıpkı Türkiye'ye değer katma, insanlara mutlu bir yaşam sunma hayalleriyle yola çıkan Emlak Konut gibi. bin dokuz yüz elli üçte bu hayallerle çıktığı yolda bugün Türkiye'nin en büyük gayrimenkul yatırım ortaklığı oldu. Ülke ekonomisinin can damarı inşaat sektöründeki bu önemli görev ve sorumluluk bilinciyle gayrimenkul sektörünün ilklere imza atan markası oldu. Şehirlerin yarınları için kentsel dönüşüm projeleriyle yeni hayatlar sunan, şehrin sembolü haline gelen projelere imza attı. Gece gündüz demeden global hedeflerini gerçekleştirmek için çalışan Emlak Konut, sahip olduğu tecrübesiyle çalışmalarına tüm gücüyle devam ediyor. Emlak Konut.